Adlı şiirimi okumak istiyorum. Bir sen daha var senin içinde, aradığın sende saklı belki de. on sekiz bin alem gönlüne sığmış, biri diğerinden farklı şekilde. Tanımadan araman boşuna imiş, bir lokma seni özünden etmiş. Vazgeç, saklama kendini kendinden, derman içinde ama ayna kirlenmiş. Oturup secdeye koy dertli başını, sitemi bırak tutma gözün yaşını. Feryadını duyar sana senden de yakın, bir duanla titretir yedi göğün arşın. Evet, şimdi diğer Ey Nebi adlı şiirimi okumak istiyorum. beş yüzlü, beş yüz yetmişli yıllar seneler, simsiyahtı adeta sokaklar, ağızları kurumuş susamıştı insanlar, bilgi, ilim ve İslam nur ışığına. Merhametsizdi tüm babalar, acımasızdı insanlar, eziyet ediyorlardı zenginler fakirlere, İhtiyaçları vardı bir kurtarıcı nebiye. Amine annemizin evinde hoş bir telaş vardı, bir mübarek günde peygamber doğacaktı. Kötülüğü, kini, nefreti engelledin, üzerimize iyilik bulutlarını örttün. Bunun için sana canı gönülden teşekkür ederim. Osman Ay.